Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bir dip boya çalışması yapacağız ama şöyle röfleli bir saç bu. Bu kısımda bir koyuluk oluşmuş. Bu koyuluğu hem dip boyasıyla birlikte bunun rengini kırmaya çalışacağız. Kullanacağım boya Majirel'in 834. Bununla çalışma yapacağım ve hafif anaton olarak da hafif 6.0 kattım. Çok az bir şey. Bakalım orayı kırıp rengi sabitleyeceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi başlayalım. Önce enseden başlıyoruz biliyorsunuz. Ense kısmında sıcaklık az olduğu için. Şimdi ben dip olarak da süreceğim ve o koyuluk yerlere de süreceğim hazırladığım boyayı ki rengini sabitleyelim. Çünkü biraz koyu olduğunu düşünüyor arkadaş. Biraz daha açık olmasını istiyor saç renginin. Mantıklı da düşünüyoruz. Çünkü beyazları hemen çabucak belli olduğu söylüyor. Açık olduğu zaman biraz daha beyaz saçlarını kamufle ettiği için. Şimdi hem dip sürüyorum hem de gördüğünüz gibi koyu olan yerlere sürüyorum. Dediğim gibi L'Oreal'in Majirel 834 boyasını kullandım. Çok hafif içine anaton olarak da 6.0 ekledim. Ense kısımları beyazlar az olduğu için koyuluk daha fazla arkadaşlar. Beyaz olan yerlerde saç boyası rengi daha bir açık çıkıyor. Bir de beyne yakın yerler sıcaklık oranıyla ilgili olduğu için daha güzel açılıyor ve daha güzel oluyor. Ense kısa bir kesim bir saç modeli bu. Enseye doğru kesildiği için tabi ucundaki röfleler artık kaybolmuş. Sadece koyu olan yerler kalmış. Buraya bu şekilde ensede kısa sarılar olmadığı için komple sürüyorum ense kısmındaki koyu yerlere. Rengi açsın kırsın diye.
Şimdi tepe kısmında yanlardan başlayacağım. En son tepe kısmına süreceğim. Yani gördüğünüz gibi şurası beyaz, burası koyu bir dip boya yapılmış. Şurada biraz açıklıklar var. Dediğim gibi orayı komple kırmaya çalıştığımız için koyu olan yerlere de geçiş yapıyorum. Boyayı sürdükten sonra çok hafif bir 10 dakika ısı çalışması yapacağım saça. Biraz havada serin. Boya güzel çalışsın diye, biraz da o koyulukları kırsın diye. Bakacağız, göreceğiz sonuç nasıl olacak hep birlikte. Kulak üstlerine de geçtikten sonra sarılarımızı da bu arada kapanmaması için uç kısımlara çok varmıyoruz. Şimdi bu taraf kulak üstü geçelim. Güzelce bol bol sürüyoruz ki Evet, kulak üstünde geçtikten sonra en son tepe kısmına sürüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dip sürüyorum ve koyu olan yerlere sürüyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir 10 dakika kadar ısı vereceğim. Boyanın daha sağlıklı olması için, daha güzel çalışması için.
Ondan sonra sonucu yıkayıp bakacağız, göreceğiz. Gördüğünüz saçın durumunu. Şimdi ben bunu ısıya koyacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz ısıya alıyorum.
Lütfen bir program seçiniz. Sıcaklık ve üfleme hızını kontrol ediniz.
Evet, başladık. Bir 10 dakika bu ısıda kaldıktan sonra bakalım sonuç ne olacak. Yıkayacağız, göreceğiz. 45 dakika bekleyecek saçta boya. Ondan sonra yıkayacağız ve göreceğiz sonuç ne olacak. Evet arkadaşlar, sonuç bu. Göründüğü gibi bakın hazırladığımız boya saç rengini bir ton kadar daha kırdı. Biraz kızıllığını yok etti. Gördüğünüz gibi daha kumralımsı bir renk çıktı. Ve sonuçtan memnun kaldık. Memnun kaldınız mı?
Kaldım. Teşekkürler.
Evet, gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka zaman, başka videolarda da karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.